Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Evet, bugün Vikinglere devam ediyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu bu videoda. En son şöyle bir bakalım bir, bir evsizimiz var diyor. Evet, bir açlık problemimiz vardı. Kış ayını yeni atlatmıştık. Atalım şöyle bir bakalım. Bu da bir, evet, bir zavallı ev daha yapmıştık. Zavallı ev. Acınası ev falan. Şimdi buradaki mahsul durumu neymiş? Bakalım. Tamam. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Arpa buğday üretiliyor. Ekmeğimiz üretilecek. Burada bir sığırlarımız vardı. Ama hemen ne yapıyoruz? Öyle hızlı bir biçimde kayaları keselim. Taşa da ihtiyacımız olacak yani, elbet olacak. Onlar da alsınlar şimdiden. Let's go deyip şöyle bir tık daha hızlandıralım. Evet, açlık problemi daha gitmedi. Halen gitmiyor. Buraya ne? Ne? Ya bırak ya. Ama ya. Onu görmeliyim. Oho. İşimiz var vallahi bir de. Ne diyor? Giyim üretimi. Hayat ağacında ebedi çekiç ve dokumacılığı keşfedin. Gerçekten yemek sorunu bitse mi ya? Abi niye atsınız bu kadar? Ba- balık balık satılıyor peki? Burada şu an ekmek yok ki, baksanıza. O zaman şöyle bir şey yapacağız biz. Ağacı da keser misiniz? Sayın halk. Bu zavallı ev bitti mi zavallı ev? Zavallı ev de bitmedi. Öncelikle e, biz buraya birer tane daha şey yapacağız. Ekmek üretmek için buğday yapacağız. Demek ki e, tarla olarak yetmiyor. Artı bunu da kesebilirim ya. Zaten birini kesiyor. Bunları kessin. Madem yiyeceğimiz yetmiyor, biz de yetireceğiz artık. Ee, nerede şey? Gıda. Toplayıcı kulübesi de mi ya? Neyse dur dur. Önce tamam dur. Önce bunu dedik, bunu yapacağız. Birazcık böyle şekli değişik oldu ama diğerine göre ve biraz bir tık büyük oldu. Neyse olsun olsun, büyük olsun. Buraya buğday olayını da yaptık. Bunlar neymiş ya? Aç. Aç. Kaç tane evsiz var ya? Şimdi şurada çalışan yok. Hemen çalışan atayalım. Aa. Buradaki olay ne? Bitiyor. Bura bitiyor. Şura bir bitsin be. Kaç evsiz kaldı? O da gitti. Hadi sen de git. Ama yok, gitme, tamam mı? Bir evsizimiz daha var. Şimdi şöyle bir mahalle yapabiliriz buraya bir tane daha. Hatta önce bakın şöyle yolu getirelim.
Böyle. Mahalle diyorum ya. Sokak. Bir bakayım bir. Böyle kalsın. Hemen burasından yol gelebilir. Tamam. Gayet güzel oldu. Şimdi buradaki evsiz problem, evi olmayanların problemini gidermiş olacağız. Bu iki evle şöyle baktığımız zaman yemek problemi yani bir nebze de olsa azalmış gibi. Dört tane ineğimiz var. İnek kessem mi? Bir inek keseyim ya. Et pişirsinler. Adam uyuyor ya. Ha, uykusu var bunun. Yorgun. Güzel güzel. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Aşçı yapsam mı ki ya? Demirci. Bana demirci lazım aslında. Taş çukur zaten koyduk. Bunu da şuraya koyalım. Aa. Buraya bunu koyduktan sonra ya bir gider misin lütfen? Şimdi bizim kereste durumumuz ne? Hala ağaçları kestikleri için tamam, güzel. Taş da kesiyorlar. Aha, bir şey oluyor oğlum. Deprem oluyor. Oh. Aa. Aa, aktar yıkıldı. Neymiş? Hayat ağacı. Tanrılar bize kızmış olmalı. Bazı binalar çöktü. İnsanlar öldü ve sakat kaldı. Aga be. Aa, aktar merkez de yıkıldı. Başka nereye çöktü? Ya. İnanılmaz ya. Bir daha yapacağız. Aa, gümüşümüz yok. Abi niye doymadınız siz ya? Bir türlü. Bir türlü doyuramadım sizi ya. Şimdi buranın olayı ne? Burada bir taş şey yapmıştık biz. Ora ne durumda acaba? Şöyle bir hızlı gidelim. Yuhuu.
Burada da odun, odun lazımmış. Tamam. Biraz daha ağaç kesmemiz lazım. Kesinlikle. Aa, dur. Şöyle keselim ağaçları. Bunu da kes gitsin. Bunları da kes. Yapı olmayan yerde ağaçların tekrar büyümesi çok güzel bir şey. Balıkçının evi yok ya. Aga be. Ya kıyamam. Tamam, yapacağız sana da yapacağız, merak etme. Merak etme. Taş lazım. Ne diyor? Avcılar avcılar çiftlik hayvanları buldu. Avcılarımız ormanda dolaşırken otlayan çiftlik hayvanları buldular. Başıboş görünüyorlar. Et getirin. İnsanlar aç. Aa, ne oldu? Kalbi mi kırık? Aga be. Kız diyor. Düşük sağlık. Ha, aktar gitti ya. sekiz tane kütük lazımmış. Adamlar hangi birini yapacak? Onlar da haklı. Her yere inşaat koyduk. Balıkçı şimdi bu eve girecek miydi? Evet. Bitiyordu ve ve bitti. Evet. Balıkçının evi olacak mıydı? Balıkçı hala evsiz. Allah seni kahretmesin. Oğlum kapsana evi ya. Şimdi benim. Buna bir öncelik diyelim. Ya şunu bir bitirir misiniz? Hastalık çıkmasın bir de. Hadi bakayım. Aa, dur, bu neymiş? Köyümüze yeni gelenler var. Benim nüfusum kaç? kırk beş. Sohbet kazanılmış. Neymiş? Yabancılar köyümüze hoş geldiniz. Hadi gel ya. Kaç kişi geldi? O elli bir oldu. altı kişi geldi. Hala evi yok ya. Allah'ım ya. Bir eve giremedin ya. Hızlı hızlı hızlı, seri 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 seri. Allah, evsizler çoğaldı yine ya. Viking belediye başkanı olarak ev getiremiyordum. Öyle temizleyin bakayım. Neymiş ya? Gümüşümüz yetmiş beş oldu. Açlık sorunu gitti gibi. Ben şuraya bir doktor atayım. Sağlık sorunu bir gitsin ya. Daha sonra ağaç kesmeye devam. Buraları. Bura ne durumda? Bura yani az kalmış. Şuna da öncelik diyelim. Bunu da bitirsinler ki kömür mömür çıksın.
Hayat ağacında puan veremediğimiz için evsiz desen var. Neymiş ya? Şu aşamayı düşünüyorum. Burayı da tamamladık. Hatta belki buraya bir tık daha ev daha getirebilirim. Bilmiyorum. Belki de getirmem veya buraya böyle bir süslemeler veya bilmiyorum. Buraya bakacağız. Şimdi şuralar böyle hani tarla gelse. Aa, avcı kulübesi çalışmıyor. Nereye doğru şey yapsak? Belki şöyle çıkarız şuralara evler ola. Bak şuralara da evler güzel gidebilir ha. Bir tane bir şey deneyeceğim. Bir koymayacağım da. Aa, ne oldu? Köyde yerleşim sorunu. Yeni gelenler köyde yerleşim sorunu neden olmuştu? Yabancılar buldukları yerlere. Yeni bir ev sözü veriyorum. Yapacağız. Buralarda ağaçlar çıktı mı? Çıktı. Kesmeye devam. Kesmeye devam. Kesmeye devam. Madenimiz galiba oldu. Olmadı mı? Bak, daha almamış. İki evsiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane evsiz var. Bir daha yüz elli taş getirecekler daha. yüz elli. Aslında önceliği şunlara mı versem evlere? Verin ya şu evi yapın bir. Taş ne kadar var? yüz elli var. Ne yapacağım biliyor musunuz? Hemen şuraya yeni bir taş çıkmadan yeni bir ev daha koyayım. Bunlar bunları bir yapsın, bir bitirsin bakalım. Ne diyor? Avcı tam çiftliklere gönder. Hayvan, hayvan bulmuşlar. Ha, yağmur yağıyor. Aha da yağmur yağıyor. Ne güzel yağıyor yalnız. Güzel, bitti. Yalnız tek ev yetti ya. Tamam, güzel. Hemen hemen. O. bir, iki, üç, dört. Hadi bak. Dükkana çık, dükkana çık. Oradaki hala olmadı değil mi? Allah'ım ev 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 niye bitmiyor ya bu ev sorunu? Allah Allah. Hayır, ben yaptıkça yeni bir problem çıkıyor evde. Yani ev problemini çözemedik bir türlü. Güzel, bir ev daha bitti. Artık ne olur yani evimiz yok demeyin. Yiyecek problemini çözdük. Ev problemini kısmen çözdük. Ne diyorsun ya? Tamam gel. Tamam, elli dört kişi var. Bak yine Allah'ım yine ev. Almayacağım bu gidişte kimseyi.
Tamam, şöyle olsun. Şimdi yine bir sürü <laughs> maalesef evsiz var. Tamam, odun kesmeye devam arkadaşlar o zaman. Bol bol odun kesiyorsunuz. Madem öyle elli altı kişiye, ya şimdi iş gücü de lazım. O yüzden de bir yandan insanlar alıyorum ama bunların neye problemini çözeyim. Acaba yeter iki ev ya diye düşünüyorum. Burada kaç kişi yaşıyor? İki kişi yaşıyor. Burada maşallah. Eğer çocuklarıysa sıkıntı olmaz. Aynı evde yaşayacaklar. O zaman tamam. Taş yok şimdi de. Allah'ım, onu bulsam o yok. Onu bulsam o yok. Acaba şuraya bir sıra daha ev. Sahil manzaralı evler. Sahibinden şöyle bir tık daha olsa mı olmasa mı? Aslında mesela şöyle bir tık bu tarafa doğru evler gelebilir mi? Mesela bir tane dur be. Yeni bir ev sözü. Tamam, size yeni bir ev sözü. Şöyle yapacağım. Öncelik diyeceğim. Aha, adalet ikilemi neymiş? Herkes gibi olmadığını bilen Guthorm köy meydanında deli gibi konuşurken köyün kabadayılarından dayak yiyor. Bu zorbanın görevi her vatandaşın hakkı ve onun korumaktır, onurunu korumaktır. Ancak halk bu çılgın köylüye ne yapılacağı konusunda ikiye bölünmüş durumda. Söylediklerinden ve yaptıklarından bıkan köylülerin çoğu bu adamı sürgüne göndermesini isterken diğerleri artık kimseye zorbalık yapmamaları için kabadayıların bastırılmasını istiyor. Yani yirmi beş gümüş ödeyeceğim. O da bizim vatandaşımız. Onu da kazanacağız. Tamam. Göndermeyeceğim sürgüne. Adaleti sağlıyoruz. E ya evsizler çoğalıyor giderek. Tamam, ben bir bitmiyordu. Tamam, siz karşılıklı bakın. Bence gayet güzel. Bizim aha durun. Hedef ağacımızda şey vardı. Burayı açmamız lazım. dört tane daha puan lazım. O yüzden ne görevi yapsak da bitirsek acaba? Ebedi çekiç. Yeni ev inşa et. Bitirin artık da şunu. üç günü kaldı. Hala bir ev yapamadınız ya. Abi yapmıyorlar ki. Ne yapayım yani? Koydum buraya evleri. Süre bitti bak yine. Koydum koydum.
Yani yok, yetmiyor yani bazen. Ne ara koydunuz buna yirmi beş tane taşta? Balıkçının uykusu gelmiş. Açtık. Bir tık daha olabilir. O yüzden buraya gümüşümüz gelmişken hemen gıda üretme, gıda alan. Buraya hop buğday buğday. Otomatik tamam. Üretmede yel değirmeni. Bira fabrikası. Ben bira fabrikası yapmış mıydım? Hatırlamıyorum. Hatırlamadığım için o yüzden yapacağım. Yok, şuraya yapayım. Şuraya daha güzel durur. Kış geldi tekrar. Tekrar kış geldi. Evet, bira fabrikamızı da yapalım. Evet, açtık yine diz boyu. Balık yetmiyor. Tamam, evleri yaptık. Evsiz kimse yok artık. Evsiz kimse yok da. Yapacak bir şey yok. Kışı yine zor atlatacağız belli ki. Belli ki kışı zor atlatacağız. Oyunu burada durduralım. Böyle bir kıştan diğer kış sezonuna geçtik. Bu kış belli ki zor geçecek. Hayat ağacımızda iki puanımız var. beş puan yapınca ebedi çekici açacağız. Bunu açmak gerekiyor. Görevimiz bu zaten. Daha sonra erken şu da gelmiş, durun. Bunu da şiittireyim ya. Daha var mı? Daha var mı? Tamam. Sessiz bir akşamda videoyu noktalandırıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım keyif almışsınızdır. Oyun gayet akıcı ve güzel gidiyor. Keyifli gidiyor gördüğünüz gibi. Bakalım nasıl şekillendireceğiz bu araziyi Vikinglerle. Özellikle şunu yapmamız lazım. Çünkü Vikingler biliyorsunuz yağma yapar, açılır. Nasıl bir değişiklikler olacak? Bize neler gösterecek yani çok merak ediyorum. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.